Ben teyzemi çıplak görmüştüm.
Kadının göğüsleri açıktı, onu gördüm.
Dün arkadaşımı sevgilisiyle beraber gördüm yatakta.
Tayyip'i görmek istemezdim ya hayatımda.
Tayyip'i.
Evet.
Peki görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Ben teyzemi çıplak görmüştüm.
Wow. Bu, bu güzel cevaptı.
Babamı <laughs> çıplak gördüm.
<laughs> Bu da çok güzel cevaptı. Hiç görmemeniz gereken bir şey gördünüz mü?
Yok.
Emin misiniz? Güldünüz, sanki bir şey var. Sanki bir şey var.
Yok, hayır.
Ee, dün arkadaşımı sevgilisiyle beraber gördüm yatakta.
Yatarken. Peki. Anlaşıldı zaten herhalde.
Instagram pandacınım, ekleyebilirsiniz.
Ekleyin lütfen.
Görmemeniz. Ee, Tayyip'i görmek istemezdim ya hayatımda.
Tayyip'i.
Evet. Gördük ama.
Gördünüz.
Gitmiyor bir türlü.
Gitmiyor.
Evet.
Peki başka?
Çok hatırlamıyorum şu an ya.
<laughs> Hiç mi yok?
Bir düşüneyim be. Yani hayır, hatırladım galiba. Bir tane arkadaşım bana yani hetero olduğunu sürekli söylüyordu. Ee, <laughs> ama değilmiş. Bunu net olarak öğrendim. İkiniz, ikinize de sevgiler, sevgiler buradan sunuyorum. Ama lezbiyenlermiş. Şu an mutlular zaten. Bunu <laughs> gördüm yani.
Mutluluklar dileriz o zaman. Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Görmemem gereken. <laughs> İsmail'in fotoğraflarını gördüm.
<laughs> İsmail'in fotoğrafları.
Arkadaşım oluyor kendisi.
Nasıl fotoğraflardı?
Artı yirmi iki.
Artı yirmi iki o derece.
Çok kötüydü. <laughs>
Nasıl bir kötülük?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor görmeden.
Ama arkadaşınız gördü diyor.
Evet gördük maalesef.
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Bilmiyorum sen. Aklıma bir şey gelmedi.
Hiç mi gelmedi? Vardır bir ya, vardır.
Gelmedi.
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Ben bay bayan kuaförüyüm.
Bay bayan kuaförüsünüz. Ne gördünüz?
Eskiden İzmir'in karısına kızına suyuna akıl ermez derlerdi. Neden? Kızlar yirmi beş yaşına da gelse kaşını aldırmazdı. Nişan olacağı zaman kaşını aldırırlardı. Onun için kadın kız ayrıt edilemezdi. Şimdi mümkün mü? Değil. Sular da kesilmiyor eskisi gibi, Allah'a şükürler olsun.
Peki görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Hayda. Ee, şimdi görmemem gereken neyi gördüm? Böyle çok farklı bir şey görmedim. Yani öyle çok farklı bir şey yok bende.
Varsa ne?
Var, öyle bir şey yok bende. Yani.
Öyle bir şey derken varsa ne?
İşte yok.
Hiç mi yok?
Ben görmemem gereken bir şey görmedim. Gördüysem de orada olmam gerektiği için oradaydım.
Orada olmanız gerektiği için oradaydınız. Peki.
Görmemem gereken neyi gördüm? Ben bir şey görmedim görmemem gereken. Gördüğüm her şeyi görmem gerekiyordu.
Görmeniz gerekiyordu.
Kesinlikle.
Seçimli. <laughs> Geçmiş seçimleriniz. <laughs> Görmeniz gereken bir şey miydi o?
Evet.
Görmemeniz gereken bir şey.
Gördüm.
Neydi?
Çok kötü bir şey gördüm.
Neydi? Açıklayabilirsiniz.
Ama işte kamera var, o yüzden söyleyeyim.
Yok, sorun değil.
<laughs> Bir yanlışlıkla şeye girerken, bir lavaboya girerken, bayan tuvaletine girerken kadının göğüsleri açıktı, onu gördüm.
Onu mu gördün?
Aynen onu gördüm yanlışlıkla.